Afrika'nın dört bir yanında Fulani kabilelerinden insanları bulmak mümkün. İsimleri ülkeye göre farklılık gösterebiliyor. Benin'de Peulh olarak geçiyor. Fula, Fulbe, Gine'de yine farklı isimlerle adlandırılıyor. Dünyanın en büyük göçebe kabilesi. Benin'de yeni bir günden herkese selamlar. Şu anda Benin-Nijerya sınırında kuzeye doğru yolculuktayız. Böyle ormanın içinde sık ağaçlık bir yoldan ilerleyerek burada Fulani kabilesinin, onların deyimiyle Peulh kabilesinin yaşadığı köye geldik. Fulaniler geçimlerini hayvancılıkla sağlıyorlar. Hayvanları onlar için para anlamına geliyor. Şimdi önce tanışayım, daha sonra çekmeye devam edeceğim.
To mi yaha roba buta goo ko ɗiɗi.
Du lait la vache. Apinija.
Pini jam.
Apinija.
Jam pini, pini jam.
Apinicam.
Jam pini.
Je m'appelle Bora.
Inde mako Bora.
Bora.
Ha.
Hanko Bora. Hanko tan go'oto ngadduɗa.
Hanko goto tan.
Şimdi burası buradaki Peulh kabilesinin mutfak olarak kullandığı yermiş. Burada yemeklerini pişiriyorlar ve sütlerini muhafaza ediyorlar. Burada kimse bu arada Fransızca bilmiyor. Çünkü Fulaniler okula gitmiyorlar. Tamamen hayvancılık ve hayvanlarını otlatarak kurdukları göçebe bir yaşam tarzları var. Benin nüfusunun %8'ini oluşturuyor Fulani halkı ve Peulh buradaki ismiyle. Hayvanları onlar için bir para kaynağı, bir alışveriş yöntemi ve yemekleri de tamamen hayvansal, süt ve ete dayalı bir yemek kültürleri var. Comment s'appelle-t-il le
To kakkite, kakkite, kakkite sawre.
leaves?
Pento.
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 Yeah.
Pento leaf.
Gala mon ɓe ɓiɓɓe ngalane yara suudu la ɗum nebbam geɗaji gulɗo fu boni hani likkitare. E mi wi'a on fa.
Sawra fa, sawra sukaɓe.
E to ɗo makko.
On nani sawra.
Kadının başında çok fazla insan var, o yüzden biraz canı sıkkın.
Joni ɗo mi itti ngeɗam mi sa'i ngel mi. Ni ɗam lamma.
Nayi ɗo. Nayi ɗo. Hamza. Hamza Ngari.
Gollal wala ay ngal re'i. Yawo may ko heɓi ceede na mi nangay mi yaha mi hokkayam ramse.
Şu anda burada kendi geleneksel peynirlerini yapıyorlar. İnek sütünden ve burada yetişen bir ağacın yapraklarını kullanarak sütü kesmek için ilk önce karıştırdı sütü ve yaprakları. Onu süzüp burada ateşin üstüne koydu pişmesi için.
Nyande mane o ekkito. To o yi no ko ngaɗirte nayi. To na kadi no andana ɗum. E kewa abi yawo ma ɓiraɗam ɗuɗi pu waɗi pento ɗuɗɗum pu.
Peulh kabilesi göçebe bir kabile. O yüzden burada görmüş olduğunuz evler geçici evler. Bunları böyle ağaç çalılarından inşa ediyorlar.
Ah, ko yi wala ɗo ko.
Kuru sezonu, yani Benin'de Aralık, Ocak, Şubat aylarını geçirmek için güneye geliyorlar. Normalde Kuzey Benin'de yaşıyorlar. Şimdi burada çocuklara böyle bir bisküvi gibi bir şey getirdik. Burada işte çocuklara böyle bisküvi gibi bir şey getirdik. Ben aslında pek böyle şekerli abur cubur tarzı bir şey vermeyi sevmiyorum. Bana soranlar oluyor videolarda, hiç giderken yanında bir şeker bir şey götür, hiçbir şey götürmüyorsun diyenler oluyor. Yani burada kabile ortamı yani normal şehirlerdeki çocuklar gibi değil. Burada insanların sağlık hizmetlerine ulaşımı yok. Bir dişi çürüse, dişleri iltihap kapsa tedavi ettirme imkanı yok. O yüzden zaten kendileri burada doğal besinlerle besleniyorlar. Dışarıdan böyle ambalajlı, şekerli, abur cubur tarzı yiyecekler getirmek bence doğru değil. En doğrusu kabile reisiyle tanışıp burada onların ihtiyaçlarını öğrenmek. Eğer bir ihtiyaçları varsa ona göre getirmek. Yani böyle kafamıza göre şeker, çikolata, katkı maddeli yiyecekler getirmektense onların ihtiyaçlarını öğrenip direkt o şekilde yanımızda bir şeyler getirmek. En doğrusu o. Şimdi burada rehber almış, o yüzden biz de verdik birkaç tane. Fulani kabilesi Müslüman bir kabile bu arada. Kuzey Afrika'ya ve Sahra Çölü'ndeki diğer ülkelere Müslümanlığı yayan kabile. Göçebe olduğu için sürekli Arap tüccarlarla iletişim halinde olmuşlar. Tabii Müslümanlığın yayıldığı yıllarda o zaman tüccarların dini, yeni bir din, aristokratların dini olarak kabul ediliyor ve insanlar tüccarlardan öğreniyor. Hatta Swahili dilinde taciri, zengin demek, Arapçadan gelen bir kelime. Tüccarlarla iletişime geçe geçe alışveriş yaparak İslamiyet'i öğreniyorlar ve Kuzey Afrika'ya, diğer ülkelere de yayıyorlar.
Ayi sukaɓe waɗa ni
Çok fazla çocuk var. Kimseyle tanışamadık pek.
eɗe kon nane
Bu Bora.
Bora.
Sizin? What's her name?
E Barka.
Borka.
Eh.
Yeah, your name is Boka.
Her name Borka.
Yeah.
Bora. Borka.
Bora, Boka,
<laughs>
Ayi ɗum waɗi ko
Bora.
Borka, Bora.
Yeah.
Şimdi burada Borka ile tanıştık. Kendisi burada yaşayan kadınlardan biri. Etrafta erkekler yok çünkü erkekler büyükbaş hayvanlarını otlatmaya çıkarmış. Birkaç tane küçükbaş hayvan, keçi, koyun görüyorum ama hiç erkek yok etrafta.
Nera.
Nera? What is Nera?
The money of Nigeria.
Naira.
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 Let's go to see the chief.
Şimdi burada iletişim kurmamız biraz zor oluyor çünkü etrafta bir sürü insan bizim Fulani dilini konuşan rehberle iletişim halinde şu anda. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Bayağı bir karmaşa var, bir gürültü var. Yani doğru düzgün ben de if he wants to give, he can give like the kids because it's like görmüş olduğunuz evlerin hepsi geçici olarak inşa edilmiş. Yani 2-3 ay sonra buradaki evlerini tamamen söküp kuzeye doğru yolculuğa çıkıyorlar. Şimdi buradaki evleri bir tür palmiye yaprağından yapıyorlarmış. Buna agoma deniyormuş. Böyle iplerle ve lastiklerle sararak bir arada tutuyorlar. Kesinlikle su geçirmiyormuş bu. Geçici bir süre için inşa edilen evler. Şimdi burada kabilenin reisiyle tanışmaya gidiyoruz. Selamünaleyküm. Akbenece.
<laughs> Bismillah.
Şimdi burada pilav ikram ettiler. It's fine, it's fine. I can keep it like this. Puis manger.
Yeah.
Şöyle bir pilav with hand, it's fine.
Dispose. Yeah.
Yes.
Give, take it.
Aa, okay.
Nazara?
Nazara, okay.
Nazara nyamu.
Şöyle bir
Hande o meeɗayi o ñama o ñama
kaşıkla tadına bakacağım bakalım. Biraz pilav.
This is the highest.
Aha.
Yiɗa lamɗam hakkila.
Hı.
He can help you.
Acılı, güzel. Cem doku.
Bismillah.
Bismillah.
O wi weli sosai.
Weli sosai. O yiɗa belɗum.
Ora wondi ma
Ora woni.
Oh, more food. Burada bayağı bir ikramda bulundular.
Eno ɓangoni komi
Please, you eat first. Please, it's your food.
Bismillah.
Burada da normal pirinç var. Şöyle göstereyim.
Dole.
Aha.
Bismillah.
Bismillah.
Nano English woni nder.
Acı bir biberle yapmışlar pilavı. Bayağı lezzetli.
Engel ɗo amman kile o waɗani ngel ngel natti Kilego o waɗani ngel.
Please, you eat.
Heɓi matsala.
Merci.
Merci.
Merci. How you say merci?
Mi yetti.
Niyeti.
You can see the Fulani people in Mali, Burkina, Cameroon, Nigeria.
This Specifically they come from Benin.
Yeah.
Benin Peul. Okay. Aman.
We are four wife.
You have il y a quatre.
Tele aman goto.
Four wife.
Kabilenin şefiyle tanıştık burada. Kendisinin 4 tane karısı varmış. Bir tanesinden ayrılmış, boşanmış hatta. And how many kids does she have? Does he have?
Combien d'enfants? 20, 23 children.
Oof, 23 children.
Yeah.
Wow. Beaucoup des enfants. Beaucoup des enfants. 23 enfants. Arda.
Ɗuuɗi ɗuuɗi.
<laughs> Tous les jours. Yeah. So
Mbiyaɓe joni on ko kanda humeri na on kaɗayya.
Uh-huh.
So we are saying that we are give you one wife from here.
One wife for me?
Yeah.
Okay. Thank you. They give cows to get married.
Two wives and 150,000.
Aha. Şimdi burada evlenmek için başlık parası olarak kızın ailesine 2 inek ve 150 bin sefa veriliyormuş. Yani 150 bin sefa ne yapıyor? 300 doların biraz altında, 275 dolar gibi bir fiyatı var. Hatta fazla söyledim, 250 dolar. They're married. Oh, okay. Where is the wife?
We are two wife.
Okay. He has two wives.
Yeah. Two wife.
Okay. Well, very young and two wives.
Yeah, two wife.
How old is he?
How?
Ishirin. Ana 20.
Aha.
To eni joweenayi.
Okay.
20, 29 year old.
Tati ko wala. Tati.
Ishirini tisa. 20 yaşında evleniyorlarmış. Kendisi şu anda Telatin. Telatin an.
Ori go.
Okay. Swahili dilinde de harfler Arapçadan geliyor aslında bu sayılar bu dilde. O yüzden ben de sayıları biraz biliyorum. Telatin ishirini 20 demek. 20 yaşında evleniyorlarmış. Ve kendisinin bu yaşta 31 yaşında iki tane eşi var. Oh, four children. From two wives, four children. Okay.
Two wife, four children.
And you married to?
One wife, one children.
One wife, one children. Just started.
Yeah.
Okay.
Arabu abi?
Arabu?
Arabu nonna?
You see that this is the Arabu people or
Je suis Turc.
Table.
No, Turk.
Türkiye.
Turkiya.
Türk.
This is a Muslim land.
Turkiya.
Nous sommes Müslüman. Yes.
Mi yahi ko mi yahi Saudiya.
Aha.
Jama Turkiya min gadi ɗum.
Aa, hac. Hac.
Haji.
Hac.
Safa.
Tu as hac.
Marwa.
Aha. Yo, hacca gitmiş.
Mi yahi haji.
Aha. Tu as hacı. Okay. Beautiful.
Turkiya yahi.
Yeah, Turkey, Indonesia, so on come to Hajj.
Indonesia.
Okay. Your name is Idris?
Idris.
Idris, Bora.
Bora.
Je m'appelle Bora.
Je m'appelle Bora.
No, Bora. Just Bora. Bora.
Bora.
Bora.
Aha. İdris.
Bora. Wayo yami inde maɗa ni sani dara inde.
Inde am Idrisa.
Şimdi burada kimliğini gösterdi bana. Normalde Peulh insanları Benin nüfusunun %8'ini oluşturmasına rağmen herkes kimlik alamıyor burada. O yüzden okula gidemiyorlar. Sağlık sistemine kayıtları yok. Burada insanları kaydedebilmişler en azından. Çok uzun süredir bu taraflarda yaşadıkları için. Niyeti.
Thank you very much.
Okay, you speak English too. Good. Niyeti. Sanki böyle haremlik, selamlık bir ortam var. Kadınlarla erkekler ayrı oturuyor. Az önce tanıştığım çocuklar da eşleri yanında değildi. Erkekler bir arada vakit geçiriyorlar. Çoğunluğu hayvanlarını otlatmaya götürüyor ama hayvanları da uzaktaymış. Kuzey Benin'de yaşıyorlar daha çok. Kuzey Benin'de kalmış durumda. Köyde yürümeye devam ediyoruz.
Hello, Akpenija.
Akbenice.
Akpenija.
Akbenice.
Akpenija.
Akbenice.
C'est là-bas.
Akbenice.
Ogajo
This is your husband.
This is the husband. So they have handshake or they don't handshake?
No, our husband, I don't accept.
No handshake. But we can say, we can speak. Speaking is acceptable. İnsanları pek çekemiyorum burada. Fazla yaklaşamıyorum daha doğrusu. O yüzden sadece burada yürüyorum. Bayağı büyük bir köy. Bayağı bir insan var. Özellikle yaşlı kadınlarda yüz dövmeleri var. Aynı Holi kabilesi gibi. Yalnız Fulani kabilesinin biraz daha farklı. Burada güzellik için yüzlerine dövme yapıyorlar. Kadınlar, kızlar güzelliklerine çok önem veriyorlar. Hepsinin küpeleri, renkli kolyeleri var. Herkesi çekemiyorum, izin vermiyorlar. Sadece bu hanım bize izin verdi göstermek için. Puis-je voir les accessoires sont très très bons, les accessoires.
O wi ko e gaɗata ni e fu wari.
Yeah, j'aime beaucoup. Merci, merci beaucoup madame. Şimdi karşıdaki kız evli olduğu için kabul etmiyorlar konuşmamı. Evli kızlarla konuşamıyorum.
And how many kids does she have?
Seven children.
Seven. 7 tane çocuğu varmış. Okay, they're not her children. Okay. Burada kadınların kıyafetleri, giyimleri, aksesuarları çok ilgi çekici. Ve hepsi farklı bir tarza sahip.
Ewa bɔdɔ ma num. Ɛdɔ ma na mi sɔn mɛ nu. Bɔ ne bɔ enu. Eyi kɛkɛ lɛ bɔ wa lɛ bɔ ne mi bɔ lɛ ne bɔ lɛ bɔ sɔ atɔngɔ de ya zɛ. On se wɔ.
Nereye çekiyorsun?
Ragori ndi lallali ndi odi. Barden ɓe fuu ko heɓe mbaɗi. Lallali mayri.
Şimdi burada yaptıkları vara peyniri.
A wari wuro.
C'est prêt.
Yeah.
C'est prêt. Voulez-vous take some?
Min ma mi jaɓo, mi jogo. Kai nasara e woodi.
Vara peyniri. After you, would you like to eat some? First, her? No? You don't want? Okay.
Take, take, take.
O bayağı sıcak, yeni piştiği için.
C'est doux.
This is good.
Douce.
Yes.
Yeah. Çok hafif bir tadı var. Hiç tuzlu bir peynir değil. Çok hafif, sade bir tadı var. Daha çok yumuşak tofu gibi. Elle cuisine le fromage aussi. Elle cuisine ou c'est prête?
C'est bon, on peut manger ça directement.
Uh-huh.
Yeah.
Okay. Por favor, eat some too.
She said that we don't eat.
She doesn't eat, why?
So we are saying that the people eat, but we are don't eat.
Together with men.
Ko simi ñaami.
The people, the Fulani people eat, but you don't eat. We are take just your mix.
Just for me.
Milk, milk.
Milk.
Yeah.
Le lait.
Yeah.
Du lait.
Elle prend seulement du lait, mais elle ne prend pas du fromage.
Okay. If they want, they can take it inside, enjoy. Like this is a lot of cheese, that's why.
Yeah.
We can take it. Biz dağıtalım. Şimdi normalde bu peyniri pişirerek yiyorlarmış. İlginç olan bir şey ise benim için pişiremiyorlar. Çünkü kadınların hepsi evli. Kocaları benim için bir peynir pişirilmesine izin vermiyorlar. O yüzden ben de saygı duyuyorum. Bu şekilde çiğ bir şekilde yedim. Tadı da gayet güzeldi.
Ngel wara.
Şimdi burada drone uçuruyoruz. Bütün köy yanıma geldi. Burada yürürken kimse yanıma gelmek istemedi video çekiyorum diye. Şimdi drone'u uçurunca herkes burada. Like this. You come close.
Ngel wari joni kam. Ton o banni ngel.
Ladde kam bila adadi. Apinija. Apinija kan dillinima. Ngel dilli.
Ina karaje da mila ndiyam. Sural duroy. Ina. Raton surami.
Ya şurada çok fazla ağaç var. Ağacı çarpmamaya çalışıyorum da.
Ɓingel mo julɓe.
Lequel est ton chambre? You know?
Emo adoy kal.
Which one is their house?
Well,
Şimdi burada Peulh kabilesinin yaşadığı yerden ayrılıyoruz. Yani biraz çekiniyor insanlar burada. İzin vermiyorlar kadınların benimle konuşmasına, haliyle kendi gelenekleri. Ama drone'u uçurunca bütün herkes merak etti, etrafımı sardı. Şimdi buradan Nijerya Benin sınırındaki köyleri ziyaret etmeye devam edeceğim.